Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat 22'de.
Tanesi bizler de basın olarak. İyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren kurumlar var şüphesiz. O kurumların başında da bugün sayıları Türkiye'de 53 bini bulan muhtarlar geliyor. Muhtarlar özellikle 30 Mart 2019'da yapılan yerel seçimlerden sonra çok konuşulur oldular. Çünkü Türkiye yönetimde söz sahibiler. Haberin Peşinde ekibi de 9 aydır Anadolu yollarında muhtarların içerisinde bulunduğu durumu ekrana getirmeyi sürdürüyor. Muhtarlar bulunduğu bölgede gerçekten hak ettikleri hizmeti alabiliyorlar mı? Yerel yöneticilerle diyalogları nasıl? Yerelde ekonomiye katkı verebiliyorlar mı? İşte bunları irdeliyoruz, bunları gündeme getiriyoruz. Akdeniz'in incisi Antalya, Manavgat'a bağlı yine yeni bir mahalledeyiz. Bizce yeni Örenşehir mahallesindeyiz. Eskiden köydü. Antalya büyükşehir olunca burası da tabii ki mahalleye dönüştü. Ve yanımızda Örenşehir'in mahalle muhtarı 31 Mart'ta da seçilip görevine başlayan Şeyburnu'ndaki muhtar ona Ahmet Aliballı ile birlikteyiz. Sayın Ballı, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun.
Hep ilk kez tanıştığım muhtara hayırlı olsun diyorum. 30 Mart geride kaldı ama sizin için hayırlı olmuştur inşallah.
İnşallah hepimiz için hayırlı olsun.
Şimdi Örenşehir'in Ahmet Aliballı olarak yeni muhtarısınız.
Evet.
Ahmet Aliballı kimdir? Çok kısa öncelikle bir Türkiye tanımasını isterim ben.
Ahmet Aliballı Ortaokul liseyi Antalya'da okumuş. Gazi Kamu Yönetimi mezunu. Gümrük Bakanlığı'nda da 7 yıl hizmet vermiş birisi. Ayrıca zeytinyağı işiyle uğraşıyor. Son zamanlarda işte 3 yıldır 4 yıldır seracılıktan muz yetiştiren bir insan.
İnsan. Siz devlet memuruydunuz, istifa edip muhtar adayı oldunuz, seçildiniz mi? Öyle duydum ben.
Aslında istifamız 2015'te oldu bizim.
Önceden istifa etmişsiniz.
Önceden istifa etmiş olduk. Kısmet işte bir hafta kala teveccüh buyurdular. Biz de muhtar olduk yani öyle.
Peki yeniden hayırlı olsun Sayın Muhtar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Genelde şu, tabii Örenşehir aslında Antalya alan yolu üzerinde tarihi aslında bir turistik belde. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Nüfusunuz ne?
Nüfusumuz yazın 3500-4000, kış nüfusumuz da 1500 var.
1500 yerleşik nüfus var diyelim.
Yerleşik nüfus 1500 var. Kozmopolit yani ülkenin her yerinden insanlar mevcut yani. Kozmopolit bir yapıya sahip yani.
Yapıyor.
Evet.
Ekonomik durumu ne? Neyle geçinirler? Geçim kaynağı ne efendim?
Birinci sırada turizm işçisi var. İkinci sırada tarım var yani.
O zaman turizm ve tarım birbirini destekleyen iki sektör burada varlığını sürdürüyor.
İki sektör ağırlıklı. Evet.
Peki gelelim yine Örenşehir'e. Şu Örenşehir'in öncelikli çözüm bekleyen sorunları ne diye sorarsam ilk üçüncü sıra neleri koyarsınız?
Ya ben birinci sıraya yani koyacak olsam Örenşehir'de yani alt geçitler var. Temizlik.
Altyapı sorunu diyorsunuz.
Altyapı kesinlikle yani.
Altyapı sorunu.
Mesela 4 yıl önce bizim buraya ana hatları döşendi. Kanalizasyon yapalım diye. 5 tane otel, 10 tane tatil sitesi var burada. Yani yazlık olarak kullanılan. Ana hatlar döşendiği halde bağlanmadı bu. Şu anda halen arıtmalar yetersiz. Sitelerin arıtmaları var ve geç vakitlerde bunu nasıl hallediyorlar bilmiyorum. Yazın ağır bir şekilde koku var. Deniz kirliliği yaşıyoruz.
Rahatsız edici boyutta.
Rahatsız edici, aynen aynen.
Turizm de bundan etkileniyor olumsuz tabii ki, değil mi?
Turizm olumsuz etkileniyor. Bir ırmağımız var. Manavgat o yönden şanslı. Biz doğu tarafındaki ırmağa yakınız. Alara Çayı'na yakınız. Şu anda yani yazın gelmiş olsaydınız gösterirdik de yani.
Peki
Biz kanalizasyon oraya aktığını görebiliyoruz.
bir kamu yönetimi bölümü mezunusunuz, değil mi?
Evet.
Yani bir muhtar olarak değerlendirme yaptınız seçildikten sonra şüphesiz.
Evet. Evet.
Şimdi Örenşehir gerçekten gelişiyor mu sizce? Yoksa çok çarpık bir kentleşmeyle, turistle iç içe mi böyle yani Örenşehir şu an sizce iyiye doğru gidiyor mu?
Ben yani gelişime nasıl baktığınız önemli yani. Örenşehir'de Örenşehirli azalıyorsa yani bu doğru bir gelişim yoktur diye düşünüyorum ben.
Azalıyor mu?
Örenşehir'de Örenşehirli azalıyor. Yani önemli olan bu. Şöyle baktığımız zaman ben ilkokulda yani burada 70 kişiydik. Şu anda Örenşehir'in ilkokulu kapalı merkez.
Demek kapalı.
Merkez ilkokul kapalı. Göç sorunu var o zaman sürekli.
Demek ki göç veriyor yani.
Nereye göç veriyorsun? Antalya mı acaba? Başka şehirler?
Yani çoğunluk Manavgat merkeze göçtü.
Türkiye'nin klasik sorunu bu.
Klasik sorunu.
Kentlere yoğun bir göç var.
Kentleri baskılıyor tabii.
Peki Sayın Muhtar şunu sorayım. Şimdi altyapı sorunu var dediniz.
Var.
Altyapı sorunu aslında önemli bir sorun. Bu sorunu siz yetkililere ilettiniz mi? Yerel yöneticilerle görüştünüz mü?
Yerel yönetimlere benden önceki arkadaşımız da iletmişti.
İletmiyor.
Bilgileri olduğunu da düşünüyorum. Biz de ilettik defalarca.
Programa aldılar mı 2020?
2020 programında yılbaşından sonra güya bir aktivite olacak diye söylenmişti. Yani bu
Şükrü Başkan mı söz verdi size? Buradan selam iletelim.
Şükrü Başkanım değil, Büyükşehir <laughs> selam olsun.
Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi bir toplantı yaptı yani böyle katılımlı. Orada da biz yazılı olarak ifade ettik yani böyle bir sorunumuz var diye. Yılbaşından sonra tamamlanacağı söylendi. Bekliyoruz inşallah yani.
Peki. İkinci sıraya neyi koyarsanız size ben?
Şimdi bura tarımın olduğu bir yer. Bizim sulama birlikleri önce bilindiği üzere özel bir yapısı vardı. Şimdi kayyum dememiz doğru olmaz da. Devlet Su İşleri kendi bünyesinden idareciler gönderdi. Aları Çayı'ndan başlamak üzere Kızılot beldesine kadar burada su gidiyor. Yani büyük bir sulama kanalı var. Orada iki sorun ortaya çıkıyor. Bir sulama kanalımız Aları Çayı'ndan itibaren bir metrekare bile olmamak üzere betonları kırık. Dere şeklinde akıyor şu anda. Oraya yakın tarım yapacak olan insanlar ister istemez alttan su çektiği için orada giren çıkan su birbiriyle eşit değil. Dere olduğu için her şekilde altyapısı olmadığı için öyle değil mi?
Bir dere ıslahı mı gerekiyor, istinat duvarı mı gerekiyor Sayın Muhtar?
Dere ıslahı gerekmiyor. Orada herkes istinat duvarı yapmak zorunda kalıyor.
Tam istinat duvarı.
Herkes istinat duvarı yapmak zorunda kalıyor çünkü dere şeklinde akıyor. Devlet Su İşleri'nin bünyesindeyken 90'lı yıllarda bir metrekare kırık bile olsa tamir ediliyordu bu.
Ama şu an sulama birliğine geçtiği için ilgilenmiyorlar mı diyorsun?
Sulama bile ilgilenilmedi. Yol da aynı şekilde. Devlet Su İşleri 1960'ta burayı yaparken istimlak etmiş, yol yapmış. Fakat zamanla insanlar şu anda özellikle son 10 yıldır seraların yanına ev yapar oldular. Ve biz oraya Kökleme Sokağı dedik, yani isim de verildi. Sokak yolu olarak geçiyor artık. Devlet Su İşleri'nin yolu olarak geçmiyor. Biz bunu Devlet Su İşleri'ne bildirdik. Dilekçeyle de bildirdik. Ora benim dedi yani servis yolum. Sokağı kullanan vatandaşlar isterse kullanmaz dediler. O yolda mesela kimin yetkisinde olacak bir yetki karmaşası var yani. Biz istiyoruz ki o yolun belediye bünyesine geçilsin, yolumuz asfaltlansın.
O şekilde mahalleli de mutlu olsun. Yani bizim öyle bir talebimiz.
Bu yol şu an kimin yetkisinde?
Şu anda
Karayollarının mı? Devlet
devlet su işlerinin orası servis yolu olarak geçiyor.
servis yolu.
Kanal bozuk, yol daha bozuk yani.
İkinci sorum bu. Üçüncü sıraya neyi koyar sevgili muhtar? Yani aklınıza geliyorsa söyleyin. Yoksa başka bir soruyla devam edeceğim ben.
Ya üçüncü sıraya koyacak olsam yani biz bir turizm merkezi olarak şey yapıyoruz yani bura bir turizm yeri olarak görünüyor. <laughs> İstediğimiz köyümüze bir misafirimiz geldiği zaman bu Ankara'dan olur, yurt dışından olur. Köyümüzde sergileyebileceğimiz tarihi mesela evveliyattan vardı, kilimler dokunuyordu.
Yani yerel kültürün de sergiler.
Aynen onda evet o şekilde
Bir kültür konağı mı? Köy konağı mı?
kültür konağı
Kültür konağı diyorlar buna.
evet kültür konağı olsun istiyoruz o şekilde yani.
Biz sonradan ekleriz. Sizin muhtarlık ofisiniz var mı şu an burada?
Bizim <laughs> muhtarlık ofisimiz biz inşallah kendi bütçemizle yapıyoruz şu an.
Kendi imkanlarınızla yapacaksınız.
Kendi imkanlarımızla yapacağız yani.
Peki. Efendim sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sevgili muhtar Ahmet Aliballı'yla birlikte Örenşehir'i anlatıyor ama şu var tabii, gelişmeye müsait.
Evet.
Ana yol üzerinde bir mahalle olduğu için de sürekli göç alıyorsunuz.
D400 üzerinde evet.
D400 karayolu üzerinde.
Evet. Evet.
Burayı bilenler bilir. Şirin bir belde aslında, turizm beldesi. Şimdi tabii muhtarım şu var, ben bir muhtarın şunu yapmasını da istiyorum.
Evet.
Bütçesi yok, imkanları yok, teknik ekibi de yok ama istiyorum ki muhtar bulunduğu bölgeye de katma değer yaratsın. Mesela buranın tarımsal özelliği seracılık dediniz.
Evet.
Öncelikle bu konuda sorum şu. Seçildiniz, size insanlar oy verdiler. Şu ana kadar 8 aylık bir süre geçti.
Evet.
8 aylık sürede insanlar sizden daha çok ne istediler? Ne istiyorlar?
Ya ben ne istediklerini söyleyeyim yani. Tabii herkesin şeyleri farklı yani.
Buyurun lütfen. Genel olarak efendim.
Bireysel. Tabii bireysel olarak istekleri farklı. Fakat genel olarak ben istediklerini söyleyeyim yani. Özellikle D400'e yakın bölgelerde bizim denizimiz, ırmağımız kokmasın, lütfen kanalizasyonumuz tamamlansın istiyorlar.
Altyapı, altyapı, altyapı.
Çevre İkincisi de gençlerimiz, ya biz devletten kredi çekerken tutup benim 10 dönüm, 20 dönüm sera yapma durumum yok.
Evet.
Lütfen ben 2 dönüm, 3 dönüm sera yapacağım zaman hisseli bile olsa tapu devlet bana kredi versin diyor Ziraat Bankası. Öyle.
Şartları çok mu ağır şu an teşvik kredilerinin şartları?
Şöyle mesela bir insanlar 3 kardeş, 5 kardeş 20 dönüm yerleri olmuş oluyor. Hisseli tapu. Siz bankaya vardığınız zaman diğer diyor hissedarlardan muvafakatname getirmezseniz diyor ben size kredi veremem diyor yani.
Yani bu kredi şartlarının iyileştirilmesini arzu ediyor gençler.
Gençler bunu tabii ki
İyileştirilmesini arzu ediyorlar. Daha biraz daha şartlar hafifleştirilsin diyorsunuz yani.
istiyor değilse otelde asgari ücretle çalışıyor. Eğer kendine ait bir 3 dönüm serası olmuş olursa hem kendi işi olur hem de otomatikman yani Bağkurlu konumuna geçer.
İşçi değil, üretici konumuna geçecek yani.
Evet.
Evet.
Sevgili muhtar, çok konuşulur bir konuya temas ettim. Biraz o zaman tabii kredi meselesi Türkiye'de önemli bir mesele.
Evet.
Gerek devlet bankaları gerek özel bankaların yeniden bir aslında banka yasasının yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Banka yasaları bugün Türkiye'deki üretici lehine değil. Ne yazık ki üretime yönelen kişinin de lehine değil.
Değil.
Yani tarımla ilgili kredide ne yazık ki hayvancılıkla ilgili kredide mesela örnek şimdi 100 hayvan verecekleri affedersin muhtar kişiye diyorlar ki senin 100 dönüm işte 50 dönüm arazin olacak, tapulu olacak. Böyle bir tapusu olan insan ihtiyacı yok zaten efendim. Bu nasıl yasa, bu nasıl teşvik?
Çok doğru.
Yani şimdi muhtarım haklı. Genç çocuk üniversiteyi bitirmiş, burada hayatını kazanması lazım. 3 dönüm yeri varsa buna verin kredi efendim. Bizim insanımız neticede değil mi efendim? Bunu istiyorsunuz.
Bunu istiyoruz. Çok doğru.
Şartların sizin lehinize iyileştirilmesini, gençlerin istihdama katılmasını istiyorsunuz.
Çok doğru. Çok doğru.
Efendim çok teşekkür ediyorum sevgili muhtarım. Şimdi biz yine tabii Örenşehir sokaklarına ineceğiz. Orada da mutlaka söyleşimiz olacak ama gerçek olan bir şey var. İşte kamu yönetimi mezunu muhtar turizm kentinde, turizm beldesinde gelişmeye müsait bir mahallenin muhtarlığını yapmaya çalışıyor. Aslında en öncelikli sorunu altyapı. Altyapı çok önemli.
Altyapı yani yarım kaldı.
Turist kaçıyor buradan. Turist gelmez böyle koku olursa veya kaç oteliniz vardı efendim? Bunu sorarak kapatayım böyle.
Şu anda aktif 5 tane otel var.
Yatak kapasitesi ne muhtarım tahmini?
6.'sı yapılıyor. Yani 2000'le şey yaparsak 10.000 oluyor.
10.000 yatak kapasiteniz var.
Var, var.
Maşallah diyelim efendim, maşallah.
6. otelde yapılıyor. 10.000 kapasitemiz olacak.
Evet. Efendim aslında sahilin parlayan yıldızı Örenşehir muhtarıyla birlikteydik. Ahmet Ali Ballı'yla şimdi Örenşehir sokaklarına inelim bakalım oralarda neler var. Görüşmek ümidiyle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum sevgili muhtarım. Daha Örenşehir'deyiz. Muhtar Ahmet Ali Ballı'yla birlikteyiz. Röportajda ifade etmiş olduğu meslek lisesi olarak açılan arkamızdaki okul daha sonra Diyanet İşleri'ne devredilmiş. Hatta tabelada Örenşehir Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak geçiyor. Öneriniz de bura nasıl değerlendirilebilir bir muhtar olarak efendim?
İlk kuruluş amacı burasının ya turizm lisesi ya da bir mesleki tarım lisesi olarak kurulmuştu. Şimdi göründüğü gibi Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak gözüküyor. En son duyumumuz Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmiş. Buraya önerimiz iki şekilde. Eğer eğitim verecekse bura, bölgemiz biliyorsunuz turizm bölgesi. Turizm bölgesi olduğu için grup otelin bir tanesine iş garantili teknik lise olabilir, turizm lisesi olabilir. Ya da Manavgat'ın doğu bölgesinde çoklu bir poliklinik şeklinde değerlendirilebilir. Çünkü burası yatılı pansiyonlu bir okul şeklinde dizayn edildiği için o şekilde devşirilebilir.
Efendim Örenşehir'deyiz. Muhtar Ahmet Ali Bey ile birlikteyiz. Röportajda da söz etti. Devlet Su İşleri'nin sulama kanalının ve yol sorununun sürdüğünü, bu bölgenin seracılıkla da, tarımla da, turizmle de iç içe olan bölgede sulamanın çok önemli olduğuna dikkat çekip Devlet Su İşleri'nin sulama kanalı halini gösterdi bize. Buradaki sorunu biraz açıklar mıyız muhtarım?
Burada üç sorun var. Birincisi kanalla alakalı. Bilindiği üzere Alara Çayı'ndan geliyor bu kanal. Giren suyun metreküpüyle çıkan suyun metreküpü hiçbir zaman tutmayacaktır. Çünkü kanalımız 20 sene önce beton bir kanaldı. Şu anda dere şeklinde akıyor. Bir metrekare sağlam betonu yok. İkinci sorunu da şu görmüş olduğumuz yol Devlet Su İşleri'nin.
Evet, böyle gelelim muhtarım.
Evet. Devlet Su İşleri'nin servis yolu olarak gözüküyor.
Devlet Su İşleri'nin tasarrufunda olan bir yol burası.
Evet. Fakat bölgemizde seracılığın hızla artmasından dolayı artık yerleşik aileler de var ve burası sokak olarak gözüküyor. Belediye bundan dolayı yol hizmeti veremiyor buraya ve yolumuz çok kötü. Burada öğrenciler servis yani kullanamıyorlar. İnsanlar araçlarıyla giriş çıkış yapamıyorlar. O şekilde mağduruz. Üçüncüsü yine suyla alakalı. Çok hızlı bir şekilde seracılık var. Fakat bu sulama kanalından paylaşım yapılan küçük kanallar var. O küçük kanallar yetersiz kalmaya başladılar.
Ahmet Ali Ballı'yla tabii gelişmeleri ekrana getirdik. Efendim başarılar diliyoruz. Sayın.